Yeter, gerçekten sıkıldım. Artık insanlara sarhoş olmadığımı anlatmaktan yoruldum. Ben sarhoş değilim. Tavırlarım, konuşmalarım hasta olduğum için böyle. Yani daha doğrusu hastalık geçirdiğim için böyle. Benim beynime pıhtı attı. Felç geçirdim. Felç ses tellerimi de vurdu. O yüzden böyle konuşuyorum. Bu tavırlarım o yüzden. Ben sarhoş değilim. Benziyor muyum sarhoşa? Ay yaşa benziyor muyum? Tek içtiğim şey süt. Süt ve ayran içiyorum. Başka bir şey yok. Bir de su içiyorum. Detoks suyu. O kadar, başka bir şey yok. Lütfen artık beni sarhoşlukla yaftalamayın. Ben sarhoş değilim. Benziyor muyum? Benziyor muyum? Bak, bakın ya, Allah aşkına söyleyin bana. Yani benziyorsun ya da benzemiyorsun deyin. Değilim, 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 değilim. Sarhoş filan değilim. Felçliyim. Çıldırttınız beni, deli edeceksiniz beni.